Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir videoyla karşınızdayım. Yani bir videoyla da karşınızdayım. Bugün size bu modem aleti tanıtmaya çalışacağım.
Kondisyon bisikleti.
Kondisyon bisikleti arkadaşlar. Annemin dediği gibi.
Hı hı.
En çok nerede bulabiliyorduk anne?
İnternette var. N on bir nokta com'la gitti gidiyordu.
İnternetten bulabilirsiniz arkadaşlar. Kullanmak isteyenler.
Ne işe yarıyor?
Bu sanırım bacak kasını güçlendiriyordu.
Aynen.
Doğru mu?
Doğru. Peki buna çalışman için ne gerekiyor? Ne yapman gerekiyor yani?
Kendimi serbest bırakma.
Evet, o kendisi döndürüyor değil mi?
Anne hızlandır bir arkadaşlar görsün.
Hızlandırdım, ikiye çıkardım, üçe çıkardım. İyi mi böyle?
İyi.
Tamam. Ve sırtının dimdik olması gerekiyor. O yüzden arkaya böyle bir şey koyduk.
Siz de koyun lütfen. Anne hızlı modu göster arkadaşlara.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
<laughs>
on, on bir, on ikiye kadar çıkıyor. Tekrar düşürüyoruz.
Niye düşürdün anne?
Senin için bu ideal bence. dörtte çalışman ya da üçte çalışman.
Bence altıda çalışayım.
altı çok hızlı olur senin için.
Olmaz olmaz.
beş, altı. Açtım.
Hmm. Olmadı bak.
İyi mi böyle?
İyi. Hareket ediyor ama olsun.
Hı hı. Rahat mısın şimdi?
Rahat rahat.
Kaç dakika yapmak istiyorsun?
İşte video bitene kadar olur.
Olur. İyi ki bin dakika demedin. Markasını da gösterelim. Nerede? Burada. Bak burada. Hatrik olması lazım. Hı.
Şöyle anne kumandasını da göster. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kumandası var. Oradan hızlılığını ayarlıyoruz. Veya yavaşlığını. Veya durdurmasını. Her şeyini oradan ayarlıyoruz.
Evet. Çalışsın bacak kasları.
Öyle tembel tembel oturmak yok, bacak kaslar.
Evet. Sen kendin mi çeviriyorsun? Biraz da. Evet, şu an kendin çeviriyorsun değil mi?
Arkadaşlar daha hızlandırmak için kendiniz çevirebilirsiniz.
Tek sıkıntı maalesef ki yere yapışma özelliği yok.
Evet, buna dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Yere yapışma özelliği yok. Tek sıkıntı. Normalde her şey güzel. Bu arada arkadaşlar fişle çalışıyor.
Fişe takıyoruz. Hı hı. Başka neyle çalışacaktı Efe? Hı?
Kumandayla.
Kumandayla çalışıyor.
Bir de kol sistemini anlatacağım.
Bir de?
Böyle kolları var, onlar bizi çeviriyor.
Evet.
Kumanda içinde kablosu var.
Evet. Şu an bitti süren. Şimdi modu değiştirelim. İkinci modda mı çalışmak istersin? Değiştiremiyorum modu. iki, üç, dört, beş mod. beşte çalışalım mı?
Al, altıncı mod.
altı yok. beşe kadar.
Beşte çalışalım o zaman.
Başlatıyorum. Şimdi beşinci mod beşte başlıyor.
Hızlanma modu mu yani?
Galiba. Bakalım. Burada saniyesi var. on dört, on beş diye gidiyor. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz.
Hızlıca bekliyoruz arkadaşlar.
Hala beşte çalışıyor.
Hala.
Evet.
Bu arada arkadaşlar
ona geçti.
bunun modları var. Bu modlar Veya hızlı mod veya normal mod veya da ikinci mod.
Şu an onun, onda çalışıyor. onuncu hızda. Çok hızlı. Efe uçuyor. Allah! Allah! Uçuyor. Şu an yine beşe düştü.
Yaklaşma anne. Islanıyor.
beşe düştü. Yavaşta. Devam ediyoruz.
Hmm. Anne, beşe düşünce nazik konuş.
<laughs>
Hızlıya düşünce
Hızlı mı konuşayım?
hızlı konuşma da böyle nazik konuşma.
Yeterli mi sence? Güle güle de istersen.
Güle güle. Çok zor şu an arkadaşlar. Bir tane video daha çekeceğim. Bundan sonra umarım kanalımda olursunuz. Görüşürüz.